Sayın Divan Başkanım, Sayın Divan, Sayın Kulüp Başkanım, Yönetim Kurulum ve değerli Galatasaraylılar. Yemek saatine geldik. Onun için çok kısa bir şeyler söyleyeceğim. Hepimizin ilk defa toplandığı, ilk divan toplantımızı yaptığımız Kemerburgaz Metin Oktay tesisleri de uzun yıllar hasret kaldığımız, son zamanlarında adeta bir harabeye dönen adamızı göreve geldikten çok kısa bir süre içinde Galatasaray'ın ve Galatasaraylıların hizmetini açan Sayın Başkan ve Yönetim Kurulumuza teşekkür ederek başlamak istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sayın Başkan, Sayın Yönetim Kurulum, göreve geldiğinizden bu yana sevgi, kardeşlik, barış ortamını kulübümüze getirdiniz. Bu sevgi, barış ve kardeşlik ortamı içinde şunu söylemek isterim ki bugün kulübümüze zamanında üye olmuş fakat çeşitli nedenlerle üyelik aidatlarını ödeyemedikleri için üyelikleri askıya alınmış 2750'yi aşkın kulüp üyemiz, abimiz, kardeşimiz var. Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümünde bu sevgi getirmiş olduğunuz bu sevgi ve barış ortamında bir defaya mahsus olmak üzere ödeme kolaylıkları da içeren bir sicil affı yapmayı düşünür müsünüz? Öte yandan gerek Kemerburgaz Metin Oktay tesislerimizin gerekse adamızın Galatasaray'a geri kazandırılmasında çok büyük bir emeği olan rahmetli Sayın Başkanımız Mustafa Cengiz Bey'e, Yusuf Günay Bey'e, Abdurrahim Albayrak'a teşekkür etmeden geçemeyeceğim. Çünkü yaptıkları çalışmaları çok yakından biliyorum. Yaptıkları uzun uğraşlar sonunda Galatasaray'a kazandırdıklarını da biliyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Öte yandan sözlerimi şöyle tamamlamak istiyorum. Geçen haftalar içinde Norveç'te oynadığımız bir maçta bir kulüp üyemizin bir futbolcumuz hakkında beş para etmez şeklinde ağır hakaretlere maruz kaldığını hep beraber yaşadık ve duyduk. Bilmiyorum herhangi bir müeyyide uygulanacak mı kendisine. Çünkü bu tür olaylarla başarılı olduğumuz müddetçe sık sık karşı karşıya gelmemiz de mümkün. Ben bir ağabeyi, bir büyüğü olarak pırıl pırıl aslan gibi bir Galatasaraylı olan gencecik Berkan'dan özür diliyorum. O Berkan büyük bir feragat örneği gösterdi. Bu hakaretler karşısında kulübümüze kalmadı. Giderken para kazandırdı. İnşallah gittiği yerde İtalya'da başarılı olur. Onun başarıları hepimizin başarısı olacaktır. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım efendim.